Okuldan geldim. Baba ya.
Efendim babacığım.
Baba okuldan geldim çok.
Çok mu yoruldun?
<laughs> Çok yoruldum. İçeri gideyim de.
Tamam bir tanem gel. Gel biraz otur o zaman.
Koltuğa otururum.
Gel otur da biraz dinlen babacığım. Yoruldun tabii ki. Ne? Bunlar ne sen? Bunlar ne? Bunlar neden seni takip ediyor? Tamam git diğer kanepeye otur babacığım, bekle. Diğer kanepeye otur. Tamam babacığım yürü sen diğer kanepeye otur, boş ver. Gel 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 sen boş ver, diğer kanepeye otur bir tane. Okuldan yorgun yorgun gelmişsin. Bu maskelerin ne işi var anlamıyorum.
Bilmiyorum. Bir şey mi kaşındırdı galiba beni?
Arkanı bir dön bak. Şunlara bak, bunlar geri hemen buraya gelmişler. Bunlar hemen buraya gelmişler. Asel. Tamam bırak.
Aa, benim en sevdiğim maskeli.
Asel bir dakika bir dakika bak. O zaman ne yapalım biliyor musun? O zaman ne yap biliyor musun babacığım?
Ne yapalım?
Bilgisayarın sandalyesine oturalım. Gel babacığım en iyisi bilgisayarın sandalyesine otur.
Evet.
Çevir sandalyeyi.
Şimdi.
Asel. Görmüyor musun neler var burada Asel? Nasıl oturabiliyorsun? Asel. Buraya da gelmiş bunlar.
Baba benim bir planım var.
Ney?
Baba. Bana ne yapalım? Abur cubur.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Baba.
Bak beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinlemen lazım, beni dinlemen lazım. Şu an bunları alalım. Bak hepsini alıyoruz. Arkadaşlar alıyoruz hepsini. Burada bir tane sen kaldın.
Baba açma.
Kaçamazsın.
Ama.
Hayır. Babacığım hayır, seni rahatsız ediyorlar. Gel buraya.
Ama.
Seni rahatsız ediyorlar. Gel buraya. Gel. Gel babacığım. Hah, aferin. Hadi şimdi gelin de görelim bakalım. Şimdi gelin de görelim bakalım. Babacığım, babacığım. Şimdi istediğin yere oturabilirsin bir tane.
Hayır.
Tamam, istediğin yere oturabilirsin. Nasıl kapattık kapıyı ama?
Oh no!
Asel.
Evet.
Asel. Asel görmüyor musun çocuğum, kalk.
Baba, uyuyor mu?
Çocuğum bir bak, kalk. Biz bunları dışarıda bırakmadık mı az önce? Ne hale gelmiş?
En sevdiğim maskeli bile gelmiş.
Hepsi geri buraya nasıl geldi?
Dövelim.
Bunlar...
Baba benim bir fikrim var.
Ne?
Şuraya gel.
Ya bu olamaz, bu olamaz arkadaşlar.
Babacığım onları dövelim. Belki giderler.
O zaman biz mi gidelim evden? <laughs>
<laughs> Sonra dövelim.
Döv hadi. Bir daha bizi takip etmeyin. Sakın bir daha bizi takip etmeyin. Okuldan yorgun yorgun geldik biz, değil mi?
Tamam.
Tamam babacığım. Ne yapalım, geri dışarı atalım bunları.
Atalım.
Hadi getir. Getir bir tanem getir. Bu sefer gelmeyecekler. Bu sefer gelemesinler de gör bakalım.
Evet.
Bu sefer gelemeyeceksiniz. Sana söylüyorum Spider-Man. Sana da söylüyorum Batman. Bu sefer gelemeyeceksiniz. Getir babacığım.
<laughs> Taşıyamam.
Açayım mı ben? Dur ben sana yardım edeyim. Açtım. Bir daha sakın içeri gelmeyin.
Evet.
Bu size son uyarımızdı. Bu sefer de gelsinler de göreyim babacığım.
Baba. Evet.
Bu sefer de gelsinler bakalım.
Ben sefer televizyonun önüne otur, belki gelebilirim.
Yok. Sen otur gel televizyonumuzu izleyelim bir tane. Bu sefer de gelsinler de ben göreyim onları. Bu sefer nasıl geliyorlarmış. Bak kaç kere kovduk. Her seferinde geliyorlar. Bu sefer gelemeyecekler bir tane.
Canım.
Tamam. Ben de televizyon açıp bir şeyler izleyeyim bari. Ne? Ne? Nasıl geldiniz ya? Buraya da mı geldiniz? Nasıl geldiniz? Az önce ben kapıyı kapattım sizin üstünüze. Asel. Çocuğum kalk çocuğum. Hemen kalkman lazım. <laughs> Bak. Bir bak kim var karşında. Bir bak. Yine bayıldı bu çocuk. Allah'ım ya. Asel. <laughs> Yine gelmiş bunlar. Tamam o zaman dursunlar evde, bizle birlikte yaşasınlar. Yapacak bir şey yok babacığım. Her seferinde geliyor bunlar.